Kampüsten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aslında ilk videomuzda çok istediğiniz bir konu. Hocam konu atlamışsınız dediğiniz bir konu, doğal sistemler ve soru çözümünü yapacağız. Hadi bakalım hız kesmeden istediğiniz kısmın biraz konu anlatımı, devamında da sizin için seçtiğimiz çok güzel sorularla dersimizi bitireceğiz arkadaşlarım. Birincisi, yeryüzündeki canlılara baktığımızda her alanda aynı canlı türünün yaşamadığını, canlıların dağılışını etkileyen bir takım faktörlerin olduğunu bileceğiz. Burada özellikle biyoçeşitliliği etkileyen 3 tane temel faktörden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlardan birincisi fiziki faktörler olacak, özellikle iklim. İklimdeki ışık, sıcaklık, rüzgar, nem ve yağış ifadesi biyoçeşitliliği etkileyecektir. Bunu hemen şöyle kısa bir örnek vermemiz gerekirse, çöl alanlarındaki canlıların, özellikle bitkilerin su tutabilecek potansiyelde olduğunu, yüzeyde çok küçük bir kısım ama yerin altında gelişmiş bir kök sistemlerinin olduğunu, hayvanların ise renklerinin daha açık renkte olduğunu ifade edebiliriz. Ama kutup alanlarına gittiğimizde hayvanların bünyesinde özellikle yağ tabakasının olduğunu, derilerinin alt kısmında ve renklerinin daha açık olduğunu ifade edebiliriz. Bitkiler kısmında da arkadaşlarım bir dağın iki farklı yamacında farklı bitki topluluklarının olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Karadeniz bölgesi olarak ifade edersek nemli olan kısım, yani yağışlı olan kısımda nem X isteği yüksek ladin dediğimiz çam türünün, ama güney yamaçta ise ışık isteği yüksek sevgili arkadaşlarım sarı çam türünün yetiştiğini söyleyebiliriz. Hatta ve hatta bitkilerin kuşaklar oluşturması iklimdeki sıcaklık değişimleriyle ilgili bir durumdur diyebiliriz. Yeryüzü şekilleri özellikle burada yukarıda ifade ettiğimiz durum da gelecektir. Bakı kısmında hem ladin hem sarıçam ormanlarından bahsedeceğiz. Yükseltiye bağlı olarak geniş yapraklı, karma, iğne yapraklı ve çayır örtüsü olarak değişecektir. Bu o alanda yaşayan canlıları da çeşitlendirecektir diyoruz. Dağların uzanış doğrultusu denize paralel ya da denize dik kısımları arkadaşlarım kıyı ile iç kesim arasında biyoçeşitliliği etkileyecektir. Sular özellikle arkadaşlarım biyoçeşitlilik kısmında bir akarsuyun yukarı, orta, aşağı çığırında biyoçeşitliliğin farklı olmasını sağlayacaktır diyoruz. Toprak zaten bitkinin genel itibariyle büyüdüğü alan olacağı için çok çok önemlidir diyoruz. Buradaki kısımda paleocoğrafya belki de size çok garip gelmiş olabilir. Geçmiş dönemde coğrafya olaylarının ne olduğunu araştıracağımız kısımdır arkadaşlarım. Öncelikle kıtaların kayması diyeceğiz. Alfred Wegener bu teoriyi ortaya attığında bitki ve hayvan fosillerini incelediğinde sürüngen hayvanların farklı kıtalarda bulunduğunu ama günümüzde o alanda arkadaşlarım aynı iklimlerin görülmediğini, bu da önceki dönemlerde bu alanın tek bir kara kütlesi olduğunu, aynı iklimin hüküm sürdüğünü, kıtaların kaymasıyla birlikte canlıların da farklılaştığını söylemiştir diyoruz. Bu ifade böyledir. İklim değişikliğinde ise özellikle 4.
Jeolojik zamanda volkanizmaya bağlı olarak meydana gelen 4 tane buzul devri, Günz, Mindel, Riss ve Würm dediğimiz 4 tane buzul devrine bağlı olarak buzullar 60 derece 55 derece enlemlerine kadar inmiştir ve bu kapsamda arkadaşlarım birçok bitki ve hayvan hayatını kaybetmiştir diyoruz ya da ortama adapte olmuşlar, yani uyum sağlamışlardır diyeceğiz. Bering Boğazı'nın buzul alanı haline gelmesi 4. jeolojik zamanda kıtalar arasında arkadaşlarım canlı geçişini sağlamıştır. Yani hem Amerika kıtasına hem de sevgili arkadaşlarım Asya kıtasıyla canlı takası sağlanmıştır Bering Boğazı ile ilgili. Biyolojik faktörlerde insan faaliyetleri özellikle sanayileşme ile birlikte birçok alanda bitki ve hayvan türlerinin tahribine bağlı olarak hayvanların nesillerinin tükenmesine de sebebiyet vermişiz. Diğer canlılar da birbirleriyle etkileşim halindedir. Bir bitkiyle beslenen bir canlı arkadaşlarım ya da bir hayvanın arkadaşlarım diğer hayvana karşı olan mücadelesi biyolojik faktörler kısmında canlının yeryüzündeki dağılışını etkileyecek faktördür diyoruz. Öncelikle sevgili arkadaşlarım, yani bunları söyledikten sonra bu ekosistem ve madde döngüsüyle ilgili kavramlar kısmından da bahsetmemiz gerekecek. Biyom nedir dersek benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran bölgedir. Yani burada biyomu biz ikiye ayıracağız. Ne diyeceğiz? Bir, karasal biyomları yani kara biyomu diyeceğiz. Bir de arkadaşlarım su biyomu diyeceğiz. Kara biyomu o alanda bulunan bitki örtüsüne göre şekillenecektir. Su biyomu ise suyun kimyasal özelliğine göre tatlı mı tuzlu su biyomu mu olacaktır. Ve sağ tarafta görmüş olduğunuz biyom kısmı arkadaşlarım dünya ölçeğinde gösterdiğimiz kara biyomlarını ifade edecektir. Yani burada tropikal yağmur ormanları biyomu yeşille gösterilen alan Amazon Havzası, Kongo Havzası, Malezya, Endonezya, Gine Adaları ve Filipinler hattı arkadaşlarım. Onun dışında mesela Afrika'nın kuzey kısmında, Avustralya'nın iç Orta Asya kısmında çöl biyomu görülecektir. Kuzeye doğru çıktığımızda tundra ve kutup biyomundan bahsedeceğiz. Avrupa'nın batısında arkadaşlarım yaprak döken orman biyomu diyeceğiz. Anadolu kısmında ise arkadaşlarım bozkır biyomundan bahsedeceğiz. Ekvatora hemen çevriliyorsa savan biyomu diyeceğiz. Özellikle belgesellerde görmüş olduğumuz bitki ve hayvan topluluklarının barındırıldığı biyomdur. Burada en önemli ifadelerin başında tropikal yağmur ormanları biyomu gelecektir. Amazon Kongo Havzası ve Malezya, Endonezya, Gine Adaları'nda gelecektir. Burası dünyadaki biyoçeşitliliğin %75'ine sahiptir. Peki bu biyoçeşitlilik nedir dersek bir bölgedeki genlerin, ekosistemlerin, ekolojik olayların ve türlerin oluşturduğu çeşitliliktir diyoruz arkadaşlar. Ekosistem belli bölgede yaşayan ve birbirleriyle etkileşim içerisinde bulunan canlılar ile bunların cansız çevrelerinin oluşturduğu bütündür diyeceğiz. Habitat aynı tür canlıların doğal olarak bulunduğu, yetişebildiği ve yaşayabildiği ortama verdiğimiz isimdir. Yani canlının yaşam alanıdır. Deve dediğimiz zaman hemen aklımıza neresi geliyor? Çöl geliyor. O zaman habitat kısmı deve için çöl olacaktır. Biyom kısmı da o ifadeyi karşılayacaktır diyoruz arkadaşlarım.
Peki bu ekosistemi oluşturan unsurlar nelerdir dersek ikiye ayıracağız. Canlı ve cansız ögeler olarak. Çünkü ekosistemin tanımında bunu söylüyordu bana. Canlı kısmında kim vardır? İnsanlar, bitkiler, hayvanlar olacaktır diyoruz. Burada mikroorganizmalar kısmı da vardır. Ölen bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayarak toprağa karıştıracaktır. Cansız unsurları ikiye ayıracağız. Kimyasal ve fiziksel etmenler. Fiziksel etmenlerde ışık, sıcaklık, rüzgar ve yağış diyeceğiz. Kimyasal etmenleri ise ikiye ayıracağız. Organik ve inorganik etmenler diyeceğiz. Bunun dışında organikler canlı tarafından üretilen yağ, protein, karbonhidrat ve vitamin olacaktır. İnorganik etmenler ise arkadaşlarım su, oksijen, karbondioksit ve benzeri türevleri olacaktır diyoruz. Enerji akışı ve madde döngüsü. Arkadaşlarım şunu unutma. Doğada enerjinin ana kaynağı güneştir. Güneşi kim kullanacak ilk ölçekte dersek bitkiler. Ne vasıtasıyla? Fotosentez vasıtasıyla kullanacaktır. Hem bu noktada fotosentezle birlikte oksijen üretecektir, hem de arkadaşlarım glikoz üretecektir. Ve burada bitkiler kısmı birinci beslenme seviyesini oluşturacaktır. Biz bunlara üreticiler diyeceğiz. Ve diğer canlılar bitkilerle beslenecek. Bunlar ikinci beslenme seviyesini oluşturacaktır. Bunlar bitkilerle beslendiği için birincil tüketici ya da diğer ifadeyle otçullar olacaktır. Sonra bu otçulları da tüketen bazı canlılar olacaktır. Bunlar üçüncü beslenme seviyesini oluşturacaktır. Bunlar sevgili arkadaşlarım ikincil ve üçüncül tüketici. Yani buradaki kısımda etçiller olacaktır. Hemen şuraya şöyle E ifadeyi koyuyorum. Etçiller olacaktır diyoruz ve her katmanda, yani her beslenme seviyesinde canlılar hayatını kaybedecektir ve canlılar hayatını kaybettiğinde saprofit dediğimiz ayrıştırıcılar arkadaşlarım bunları parçalayarak toprağa ne yapacaktır? Karıştıracaktır diyoruz. Ve demişiz ki enerjinin, suyun ve besin maddelerinin bir canlıdan diğer canlıya geçişine enerji akışı denir demişiz. Enerji akışı güneşten gelerek üreticilere, otçullar tüketicilere, etçil tüketicilere ve ayrıştırıcılara doğru tek yönlüdür diyor. Biraz sonra bunu söyleyeceğiz. Ekosistemde enerjinin %90'ını ayrıştırıcılar kullanacaktır diyoruz. Ve enerji piramidine geldiğimiz zaman biz bir piramitte en alt kısımdan en üst kısma doğru çıktığımızda bir takım durumlar oluşacaktır ve en alt kısmını bitkiler, sonra bitkilerle beslenen otçullar, sonra otçullarla beslenen etçiller oluşturacaktır diyoruz. Ve bitkilerde 1000 kalorilik bir enerji olsun. Bitkiyle beslenen bir otçula bunun sadece %10'u geçecektir. Yani 100 kalorilik kısmı geçecektir. Otçulla beslenen etçile %10'u yani 10 kalorisi, Diğer kısımda ise arkadaşlarım %10'u yani bir kalorisi geçecektir diyoruz. Bunu bilginiz olsun. Ve bir piramitte yukarıya doğru çıktığımızda birey sayısı azalacaktır. Toplam biyokütle azalacaktır ve enerjinin sadece %10'u üst basamağa geçecektir. Buna ekosistemdeki %10 kuralı diyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi maddelerin doğal ortamda döngüsü ifadesinde karbon döngüsünden bahsedeceğiz. Doğada karbonun 4 tane büyük kaynağı var. Litosferde arkadaşlarım özellikle kömür, petrol, doğalgaz, kireç taşı dediğimiz alanlarda. Atmosferde ise karbondioksit şeklinde, hidrosferde ise arkadaşlarım karbondioksit ve bikarbonat şeklinde, biyosferde ise arkadaşlarım organik moleküller şeklinde bulunmakta. Karbon canlılar için çok önemlidir ama bu noktada size soru ifadelerinde şöyle gelecektir. 1. Karbonun tüketildiği durumlar gelecektir. İkincisi ise arkadaşlarım karbonun üretildiği durumlar gelecektir. Yani diyecek ki aşağıdakilerden hangisi karbonun tüketildiği ya da üretildiği durumdur diyecek. Şimdi bir karbonun tüketilebilmesi için bu kayaçların oluşması gerekiyor arkadaşlarım ya da canlıların solunum yapması gerekiyor. Bu solunum ya da bu kayaçların oluşması, bunun dışında arkadaşlarım karbondioksitin tüketildiğini söyleyecektir bize. Ayrıca karbon ne zaman üretilecektir dersek, eğer ki bu kayaçlar, yani bu oluşan durumlar kireç taşı ya da karbonatlı kayaçlar ayrışırsa atmosfere karbon verilecektir, karbon üretilir. Ya da kömür, petrol, doğalgaz eğer ki yanarsa karbon üretilecektir. Orman yangınlarında karbon üretilecektir. Ayrıca bitkilerin solunumuyla birlikte de karbon üretilecektir diyoruz. Bilginiz olsun. Karbonu kim tüketecektir dersek yeşil bitkiler fotosentez yoluyla karbonu tüketecektir diyoruz. Ayrıca bunlar da oluştuğunda karbon tüketilecektir diyoruz. Bilginiz olsun. Azot döngüsü ifadesinde arkadaşlarım özellikle azot atmosferde en fazla paya sahip olan ve tüm canlılar için çok önemli bir gazdır. %78 oranında bulunacaktır. Ama biz atmosferdeki %78'lik azotu doğrudan kullanamıyoruz. Azotun kullanılabilmesi için bir takım durumlardan geçmesi gerekiyor. Nasıl olacaktır dersek atmosferdeki azot yıldırım ve volkanizma faaliyetleri, şimşek gibi elektrik deşarjları sonucunda tepkimeye girerek nitrit ve nitrata dönüşecektir. Sonra yağışlarla birlikte arkadaşlarım bu toprağa geçecektir. Toprakta arkadaşlarım bitkiler kökleri vasıtasıyla arkadaşlarım nitratı alacaklardır. Azot bağlayıcı bitkiler, özellikle taneli bitkiler arkadaşlarım, nohut, fasulye, mercimek gibi. Sonra bitkiler bunu kökleri vasıtasıyla aldığında bu bitkiyle beslenen hayvan, hayvanla beslenen diğer canlılara arkadaşlarım azot geçecektir. Sonraki süreçte bu canlılar hayatını kaybettiğinde ayrıştırıcılar, yani bunları ayrıştıracaktır ve amonyağa dönüştürecektir. Sonra nitrifikasyon bakterileri arkadaşlarım atmosferdeki azotu arkadaşlar topraktaki azotu tekrar atmosfere verecektir ve bu kısımda azot bir döngü halinde geçmiş olacaktır.
Bak buradaki döngü ifadesini size sorabilirler. Azotun çeşitli aşamalardan geçmesi gerekmektedir. Öncelikle volkanizma, yıldırım faaliyetleri, sonra yağışla toprağa, sonra bitki kökleri, sonra enerji akışı yoluyla diğer canlılara, sonra canlılar öldüğünde ayrışacaktır. Ayrıştırıcılar da azotu ne yapacak? Atmosfere tekrar karıştıracaktır. Bilginiz olsun. Su döngüsüne geldiğimiz zaman su bizim için, diğer canlılar için, herkes için çok çok önemlidir diyoruz. Suyun döngüsü kısmında güneş ışınları yer yüzeyine temas ettiğinde buharlaşma ile birlikte hava kütlesini yükseltecektir. Yükselen hava kütlesi hava sıcaklığının azalmasıyla birlikte bağıl nemi artacak. Bağıl nemin artmasına bağlı olarak bulutları oluşturacaktır. Bulutlar yoğuşma ya da yoğunlaşma ifadesi olacak. Bağıl nem %100'ü geçtiğinde arkadaşlarım bazı yerlere yağmur, yüksek kesimlere ise kar olarak düşecektir. Daha sonra düşen bu yağışlar eğer ki yağmur şeklinde ise yüzeysel akışa, kar şeklinde ise arkadaşlarım kalıcı kar tabakası olarak birikecektir. Yüzeysel akışa geçen sular kırıklı alanlardan, çatlak alanlardan yer altına sızacaktır. Sonra bu döngü tekrar kendini takip edecektir diyoruz. Bu da su döngüsü dedikten sonra ekstrem olaylara geldik. Yani şimdi bak burada önemli ifade şu, yani konunun mantığını anlayabilmemiz için. Japonya'da 6 şiddetinde bir depremin olması ekstrem bir doğa olayı mıdır dersek tabii ki de değil. Neden dersek çünkü Japonya deprem hattında, fay hattı üzerinde, levha sınırları üzerinde. O yüzden Japonya'da 5 şiddetinde, 6 şiddetinde bir depremin olması ekstrem durum değildir arkadaşlarım. Ama deprem riskinin çok düşük olduğu alanlarda 6 şiddetinde bir depremin olması ekstrem durum olarak karşımıza çıkabilir. Ekstrem nedir dersek o ana kadar hiç görülmemiş ölçekte bir doğa olayının meydana gelmesidir. Ve biz bu ekstrem doğa olayları astronomi kökenli, meteoroloji ve hidrometeoroloji kökenli, jeoloji, jeomorfoloji kökenli, yerle ilgili, suyla ilgili, iklimle ilgili durumlar arkadaşlarım. Meteor düşmesi demişiz. Burada hemen karşılığını vermişiz. Ekstrem sıcaklıklar, fırtınalar, tropikal siklonlar, şiddetli yağış, sel, taşkın, kuraklıklar ifadesi, jeoloji ve jeomorfolojik kısımda volkanik patlamalar, depremler, tsunami ve kütle hareketleri olarak ifade etmişiz diyoruz. Ve sorular kısmına geçtiğimizde birinci soruya bakalım. Soru basit bir soru. Bakalım sorumuz ne diyor? Yıllık yağış miktarı fazla, yağış rejimi düzenlidir. Bak burada hemen soruyu şöyle bir daralt. Birincisi, yağış rejimi düzenli diyorsa ya ekvatoral iklim olacaktır bu. Soru kökünde soruyu daraltalım ki şıklarda hemen eleyelim. Ya da okyanusal iklim olacaktır. Şimdi bana okyanusal iklimi verse Avrupa'nın batısını, ekvatoral iklimi verse Amazon Kongo havzasını verecektir. Hemen bakıyorum. Amazon Kongo havzasında burayı vermiş. Batı Avrupa'yı vermiş mi? Vermemiş. O zaman sorumuzun cevabı direkt 2 numara olarak çıktı. Ama bakalım. Biyoçeşitliliğin en fazla olduğu biyomdur. Zaten tropikal yağmur ormanları biyomu olarak bu ifadeyi söyledik. Bitki örtüsü yıl boyunca yeşil kalan geniş yapraklı ormanlardır diyoruz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlarım. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz biraz daha zor bir soru. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden unsurlardan değildir diyor. Haydi bakalım. Tarımsal ilaç kullanımı tehdit eden unsurdur. Aşırı avlanma tehdit eden unsurdur. Küresel ısınma tehdit eden unsurdur.
Baraj çevrelerinde ağaçlandırma yapılması. Bak, baraj çevresinde ağaçlandırma yapılması olumlu bir durumdur. O zaman bu tehdit etmeyecektir. Sulak alanların kullanılması tehdit eden bir durumdur diyoruz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlarım. Geldik zor bir soru, 4 seviyesindeymiş. Aşağıdaki harita üzerinde bir biyoma ait dağılış gösterilmiştir diyor. Hemen bakıyorum neresi var dediğimizde Avustralya'nın batı kısmı var. Afrika'nın kuzeyi, Arap Yarımadası var. Hemen ne oldu? Direkt çıktı biyomumuz. Çöl biyomu olarak arkadaşlarım karşımıza çıkacaktır. Hemen biyomla ilgili özellikler kısmına bakalım. Harita üzerinde dağılımı verilen biyom türüyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? En fazla canlı türü barındıran karasal biyomdur diyor. O zaman bu tropikal yağmur ormanlarıydı. Yanlış bir ifade. Yaz mevsimi kurak, kışları yağışlı geçmektedir diyor. Bu çalılık biyomu Akdeniz iklimi ama Akdeniz iklimi ifadesi verilmemiş. Günlük sıcaklık farkı yüksektir diyor. Çöl biyomu olduğu için doğru bir ifadedir. Sonbaharda yapraklarını döken ağaçlardan oluşan ormanlar bitki örtüsünü oluşturur demiş. Hemen benim aklıma ne geldi arkadaşlarım? Batı Avrupa geldi. Orada verilmemiş. Gitti. Samur, vizon, vaşak, kunduz, geyik, ayı biyomda yaşayan başlıca canlı türleridir diyor. Biraz daha karasal biyomlarda kutba yakın biyom kısımlarında olacaktır diyoruz. Sorumuzun doğru cevabı o zaman C seçeneği olarak çıkmıştır diyoruz arkadaşlarım. Bir diğer sorumuz erozyon, heyelan, kuraklık, çığ. Yukarıda verilen doğal afetlerden hangileri yavaş gelişen doğal afetlerdendir diyor. Şimdi baktığımız zaman burada en yavaş gerçekleşen kısım arkadaşlarım ne olacaktır? Kuraklık olacaktır diyoruz. Heyelan hızlı bir şekilde, çığ hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Erozyon da gene aynı şekilde yavaş bir şekilde gerçekleşecektir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 olarak C seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlarım. Bir diğer sorumuz 4 zorluk seviyesindeymiş. Canlılar tarafından doğrudan kullanılmaz. Direkt çıktı aslında. Atmosferde hatta ben söylemeyeceğim %78 oranında bulunuyordu. Şimşek, volkanizma ve yıldırım faaliyetleri sonucunda tepkimeye girecekti. Ve oksijen ile birleşerek nitrit ve nitrata dönüşecek. Besin zinciriyle bitkilerden, hatta taneli bitkilerden otçullara, otçullardan da etçillere aktarılacaktır diyor. Yukarıda bazı aşamaları verilen madde döngüsü hangisidir diyor. %78 oranla tabii ki de ne olacaktır bu arkadaşlarım? Azot döngüsü olacaktır ve sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir diyoruz. Bir diğer sorumuz 5 zorluk seviyesindeymiş. Aşağıdakilerden hangisi su ekosistemlerinin özellikleri arasında gösterilemez? Şimdi biz burada su ekosistemlerini ikiye ayıracağız. Bir, diyeceğiz ki denizel su ekosistemi, yani tuzlu su ekosistemlerinde okyanusal su ekosisteminden de bahsedeceğiz. Bir de karasal su ekosistemi diyeceğiz. Yani tatlı ve tuzlu su ekosistemlerinden bahsediyoruz. Tuzlu su ekosistemleri deniz ve okyanusal ekosistemler, tatlı su ekosistemleri ise burada akarsular, göller, bataklıklar gibi ekosistemlerdir diyoruz. Akarsularda yeraltı sularını, denizleri ve okyanusları besleyerek su ekosistemine katkı sağlar. Tabii ki de katkı sağlayacaktır. Bu bir.
Okyanus akıntıları ısının yeryüzünde dağılmasında etkilidir. Hatta bunu iklim kısmında Batı Avrupa'da ılıman okyanusal iklimin görülmesinin temel sebebi Gulf Stream dediğimiz sıcak okyanus akıntısıdır diyoruz. Akarsular canlı çeşitliliği üzerinde etkiye sahiptir diyor. Tabii ki de sahiptir. Özellikle bir akarsuyun yukarı çığırında biyoçeşitlilik azdır. Neden dersek hem akış hızının yüksek olması hem suyun bulanık olması biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. Aşağı çığırında biyoçeşitlilik fazladır. Hatta ve hatta bir akarsu deniz ya da okyanusla birleşirse biyoçeşitlilik çok çok daha fazla olacaktır. Çünkü o alanda hem tatlı hem de tuzlu suya ait arkadaşlarım canlılar yaşayacaktır diyoruz. Karasal su ekosistemlerine nehir ve gölleri örnek olarak verebiliriz. Tabii ki de vereceğiz arkadaşlarım. Akarsuyun denize döküldüğü yerde canlı çeşitliliği daha azdır demiş. Biraz önce söyledik, daha fazla olacaktır. Unutmayalım, sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir diyoruz. Bir diğer sorumuz 5 zorluk seviyesindeymiş. Üreten, tüketen demiş. Üretende solunum ve yanma, tüketende fotosentez ve fosilleşme demiş. Yukarıda özellikleri verilen madde döngüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eğer ki bir canlı solunum yapacaksa ne yapacaktır? Karbonu üretecektir ya da yanmayla birlikte gene aynı şekilde karbon üretilecektir. Ancak fotosentezle birlikte karbon tüketilecektir. Fosil yakıtların oluşmasıyla birlikte de karbon tüketilecektir diyoruz. 4 ifadede de karbon ifadesini kullandıysak bu madde döngümüzün ismi de karbon döngüsü olacaktır diyoruz arkadaşlarım. Ve geldik sizinle bugün dersimizin sonuna. Sizin için seçtiğim ödüllü soru cevapları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.